Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım susar mısın bir?
Evet arkadaşlar. Bugün
Ee, bir arkadaşımla F C, I F C diyorum hala. Efutbol kapışması yapacağız arkadaşlar tele, televizyondan. Şimdi maça girdik.
Evet arkadaşlar benim de evet arkadaşlar e, e, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Şöyle.
Benim de kanalıma abone olabilirseniz sevinirim. Adımı söylüyorum. B N Kertenkele altmış iki.
Evet.
Hani abone olursanız ikinize de çok beğeniriz.
Bir de benim bir tane arkadaşım var. Ee, okuldan bir arkadaşım. Onun da YouTube kanalını söylüyorum. Bütün tanıdık. <laughs> Yok ya da ya. Onun zaten benden çok abonesi var. Arkadaşlar inşallah görebiliyorsunuzdur.
Evet arkadaşlar F C yirmi beş kapışması da yapacağız.
Görebiliyor musun? Evet. Belki yarın, belki bugün.
Mehmet,
Allah ne zaman nasip ederse.
Mehmet sen yemin mi Plus alacağına? Mehmet sen Plus alacaksın değil mi?
Alacağım aga.
Tamam aga. Ee, senle beraber oynayabiliriz.
Biliyorum. Ama senin pulsunun vakti geçmiştir ki.
Bende de Plus geçmedi ki oğlum, benimki üç aylık. Ben arda arda ödüyorum.
Arda arda mı ödüyorsun?
Evet. üç, üç ayda bir ödüyorum işte.
Şimdi Messi, Messi bıraktı. Pedri, Pedri ya defansı. Arkadaşlar bu arada defans çok güçlü ya. Saymam ya.
Niye saymıyorum oğlum?
<laughs> Ya.
O da bir tane söyleyeyim.
<coughs> Bu arada biraz hastayım.
Evet arkadaşlar, her beğeni bir geçmiş olsun.
E, bu arada biraz donuyor. Evet bu arada dediği gibi her beğeni bir geçmiş olsun. Hadi.
Arkadaşlar bu arada Fenerbahçe benim.
Alexander. Ben de kimdi lan? Neydi bunun adı? Manchester United mı?
United.
Unutuyorum artık hastalıktan futbolu takip etmediğim için.
Hadi be.
Ben de o.
Ah be.
Arkadaşlar siz, sizce hangisi daha iyi? Şey yapıyor? Arkadaşlar bu arada sarı, sarı formalar şey ya sarı formalar arkadaşım, kırmızı formada formalı olan da benim. Bilerek şey yaptım. Yani bilerek yapmadım da bilerek bastım.
Alayım ben şu topu. Ya çok donuyor ama ya.
Çok dönüyor ya.
Ya ver şu topu. Dondu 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 dondu.
Ben de
Manuel Neuer.
Benim interneti çekmiyor.
Benim vallahi yüzde yüz çekiyor.
Penaltı.
Aa, yanlışlıkla penaltı yaptırdık.
Penaltı.
Yes! Kurtardım be.
Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir? İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam
Artık seni öyle bir tanı tanımışım ki Ercü. Nereye atacağını bile tahmin edebiliyorum.
Defansın arkasına.
Aa, geçmedi. O top geçseydi gol olacağını biliyor muydun?
Futbol değerlerle ve amalarla dolu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar pas atmaları gördünüz mü?
Aga sesin gitti.
Alo.
Duymuyor mu beni şu an?
Duyuyor.
Ah, duyuyorum. Arkadaşlar sizce e, şu an kaç tane hata çıktık ve hangimiz daha iyi oynuyor? Lan adam ölümüne şutu kurtarıyor. Bu arada pardon, pardon.
Manchester United ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Hadi. Yes. Theo Hernandez. Bıraktı, olmadı. Şimdi tekrar bende.
Deneyebilir. Alexander Arnold
Oley.
takımını kurtarmayı başardı.
Ya ama.
Arkadaşlar hangimiz daha iyi oynuyoruz? Peki.
Evet. Hangimiz daha iyi oynuyoruz? Belki. Aga var, senin sesin biraz az geliyor. Konsolun sesini açamıyor muyuz ya?
Oğlum sen sesini açamıyorsun.
Yok oğlum, ben sesimi açamıyorum. Hayır.
Ne yapıyorsun biliyor musun?
Arkadaşlar şimdiden maçın tahminlerini alalım.
Hücum için fırsat.
Ne yapacağım Ercü?
Bitirmek istiyor.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar şimdi hani kapatma düğmesi var ya, ona bas.
He.
Yanda böyle ses var. Oraya git.
Ne var?
Sesini aç. Ses, ses işareti var orada. Bekle olmadı ben.
Aga bekle.
Bekle olmadı.
İşareti var burada, kumanda sesi diyor. Onu fulle.
Geliyor mu?
Oğlum benimki sen, be, benimki seninki geliyor bana. Benimki sana fazla geliyor.
Aga sen aç bir sesini. Ben ben fulllemiştim.
Ben de fullledim.
Aga tamam, boş ver. Aman.
Manchester United için güzel bir karşı atak şansı.
Oha. Lan. Ya ama hile var ya.
Ve top kalecide. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Hucu.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Hayatı geçinemedi.
Pasını verdi. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef Benzema sola doğru bir top.
Oğlum bu adam konsantre oluyor ya.
Vites yükseltiyor. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Tehlikeli bir pas. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Ya ama ya topu istiyorlar, atamıyorlar.
Bulamadı. Diğer kalktı.
Ee, arkadaşlar bu arada bir maç oynayacağız sadece.
Evet, son dakika havası, zor bir top oldu. Birçok gol fırsatı oldu fakat durum hala sıfır sıfır. Temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki tarafta hareketli bir maç çıkarıyor şu ana kadar.
Ya bir topu ver. yedi yirmi dört top onda ya.
Güzel oynadı. Ve top kaleciye dönüyor. Güzel bir pas geldi. Harika oynadı.
Aa.
Yapabilecek mi? Muhteşem kurtarış.
Ercü.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ercü.
Efendim.
Konuşmuyorsun kaç saattir?
Çok can sıkıcı korner bu.
Kaç dakikadır?
Sansasyon oluyor.
Kimmi?
Sansasyon oluyor.
Ha?
Ani bir kontratak şansı.
Sansasyon oluyor.
Ve pasa müdahale geldi. Şimdi kontratak zamanı.
Ben de kontrataksiyon alıyorum.
Geniş oynadı ama başarısız bir deneme.
<laughs> Ya bu çocuk hiçbir şey...
Kaleciye dönüyor.
Bu çocuk hiç konuşmuyor ya şey yaparken. Kon-
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Messi. Büyük şans.
Messi!
Manchester United'ın golü.
Arkadaşlar bu çocuk hep bana Messi ile atıyor. At sonra çeviriyor.
Ve öne geçiyorlar.
Ka- Kanka nasıl atıyorum ama Messi ile?
Olağanüstü, şahane bir gol. Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce pek şaşırtmıyor.
Ee, o dediğini bir daha der misin? Bu çocuk hep bana bir şey demiştin.
Çok güzel vurdu.
Hadi.
Manchester United öne geçiyor.
Aynı gidiyor.
<laughs>
Dinlesene, Stadın dört bir yanından destek tezahüratları.
Messi. Ya yine ağzıma Messi takılıyor ama ya.
Güzel.
Messi'yi çok seviyorum.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Hayır.
İyi yolladı.
Yes.
Güzel kale.
Ya Neuer hep de açılıyor ama ya. Evet arkadaşlar, on dakikadır kayıttayız.
Evet.
Ama şimdi dakikasının
Köşe vuruşu kullanılacak. Yakın mesafeden kafa. İyi denedi.
dakikasının önemi yok. Şu maçı yeneyim yeter. Sizce kim yener arkadaşlar?
Alexander Arnold.
Yorumlara belirtin.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Yazın yani.
Mbappe.
Ya orada.
Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor.
Ya kanka ama kendin suçun, sen vurdun.
Beklenen ilk devrenin son anlarında geldi.
Abi ben vurmadım. O açtı.
Maçta bir sıfırlık skor var. Koşan arkadaşına doğru. Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Aa, paslarım da hiç geçmiyor.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor. Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Çok iyi. Çektim.
İlerlemenin yolunu buldu. Vinicius Junior. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Manchester United kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
Oğlum benim PlayStation
Net, hızlı ve en önemlisi de
Ee, ne
açılmıyor lan.
taktiklerine güvenen bir ekip.
yapıyor?
Sağ kanada oynadı. Kane. İlerleyecek mi diyor.
Çok yanlış bir hata.
Benim açıyor.
Mbappe.
İlk yarı bir sıfır arkadaşlar.
İlk devrenin sonuna geldik.
iki sıfır yapacaktım. Bak adamıma pas vermiştim.
İstikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar.
Maçı bitirdi ya. Yani ilk yarıyı bitirdi.
İki tarafta
Ben neden böyle konuşuyorum?
ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor bir sıfır. İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan.
Ama.
Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten hakları performans.
Arkadaşlar ben iki bir alırım diye düşünüyorum.
Manchester United devreyi bir sıfırlık skorla
Çok atak kötü.
Ben de üç iki alırım diyorum ya.
kapattı.
iki bir alırım diyorum.
üç iki ben alırım.
Yeniden birlikteyiz. Manchester United güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansı için farkı açmak için iyi bir fırsata sahip.
Ee, görüyorsunuz değil mi? Hayır hayır gol yiyeceğim, hayır hayır.
Kafaya çıktı. Maalesef
Bu arada arkadaşım da bayağı güçlü oynuyor yani.
şık bir hareketti. Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Hayır, hayır, hayır.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. Kimmi. Karşı atak başladı. Can sıkıcı bir durum.
Ah.
De Bruyne.
Orada bomboş sol kanatta adam var.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi. Hareketlilik iyiydi ama baskı keyif kaçıran
Bir aralar beraber görüntülü konuşarak çekeceğiz.
Ve pasa müdahale geldi.
Ee, ama onun ol, o olmaz.
Fenerbahçe bizim konuşurken bizim saflık
Kimse yok. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz.
Arkadaşlar yan yana çekemeyiz. Neden biliyor musunuz?
Foden.
Çünkü o Ankara'da, ben İstanbul'dayım. Bu telefonlar olmasa şu an birbirimizin sesini bile duyamazdık.
De Bruyne.
Herkesin uzaklarda bir e, kar, kardeşim dediği biri vardır.
Ben senin ne? Git.
Pedri.
Git sen.
Vinicius Junior.
Arkadaşlar öyle demeseydim keşke, sinirlendi ya.
Ya baba video çekiyoruz ya.
Güzel gördü. Şut deniyor. Ve gol geliyor.
Baba video çekiyor bu.
Bu arada arkadaşımın bir kardeşi var.
İyice gömülüyorlar.
Öyle bir bulaşıyor ki on, onu sadece ben biliyorum.
Şahane bir bitiriş. Muazzam kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Bizi çok seviyormuş gibi yapıyor. Tamam mı?
Zeki kullandı bu.
Sonra da geliyor bizle uğraşıyor.
İşler epey kolaylaştı. Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı.
Hop. Ya. Aa.
Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Evet.
Messi
Sayılmaz ki.
Neden?
hiç düşünmeden uzaklaştırdı.
Şey misin?
Şut şansı.
Peki bunu sayar mısın?
Ve top takım Mbappe.
Ya defansların çok güçlü.
Müdahale ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. İlerliyor.
Faul faul net faul.
Yerde kalıyor. Karar faul.
Sarı.
Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece kırmızı uyarı.
Daha kart yok.
Evet, hedefi ne olacak? Göreceğiz.
Ayşe oradan gol mü atacakmıştı?
Mükemmel! Üst düzey bir bitiriş.
Oo!
Arkadaşlar.
Fark bire indi.
Oy!
Topla beraberlik.
Oy!
Attım.
Adamın attığı gole bak.
Güzeller güzeli bir gol.
Oğlum.
Müthiş vurdu.
Adamın attığı gole bakın.
Attım sana.
Oh. Oha.
Attım sana. Frikikten.
Fenerbahçe maça
Ya sen de bana yap aynısını, ben de atarım oğlum.
golü bu kadar erken bulmak, oyuncuların
Arkadaşlar benim golü.
Aga sen de bana aynısını yap, atarım.
eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini
Aga Bir de sol ayak buldum. Çok güzeldi.
Dur bir dur. Sen de bana aynısını yap buradan. Hadi yap. Yap nasıl atıyorum. Ver şu topu. Yap nasıl atıyorum. Yap nasıl atıyorum.
Yaptı.
Aga kay kay. Kay çabuk kay. Lan kay artık. Dur dur dur. Kayma, ver şu topu.
Lan oğlum ya.
O zaman bak sen de bana.
Yes.
Aa, iki iki.
Yes.
iki iki ya. Bu arada ben üç iki alırım dedim.
Hadi be comeback. Hadi be.
Ruh ve birlik sıra dışı.
Hadi be comeback.
İnşallah.
Hadi be.
Asla boyun eğmiyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık,
Bu arada adımdaki hafiflik.
Vinicius Junior
Oh!
Arkadaşlar iki sıfır iki iki. seksen altı ho filmi.
Ya oğlum bak şimdi bir yıl konuşmazsa o golü. Şimdi bir yıl o golü konuşacak.
Ya git ya.
Messi.
O yüz üçlük Dida'da olsaydı benim telefonumdaki kalecide yüz dörtlük pardon.
Kıran kırana enfes bir mücadele.
Ya.
Girdi, güzel hamle.
Gerçekten ya.
Yiyecek mi? Yok.
Kimi, Foden, Pedri, Mbappe.
Ya ama istiyor. Atamıyorlar ya.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ve müdahale geliyor.
Duygularım.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Ya.
Mbappe!
Helal.
Messi!
Helal. Yes, offside.
Kane offside pozisyonunda.
Zaten Harry Kane de offside'daymış ya.
İkisi de offside'daymış ya.
Birazdan gerçekleşecek.
Ay şanssızlığım var ya.
Ya dondu ama arkadaşlar ya.
Arkadaşını bulmaya çalışıyor. Kimi, Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Messi açtı ortayı. Şut.
Hocam.
Faul.
Bölgede geldi. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz.
Ya sarı yedik ya.
Sözlü uyarıyla yırttı.
Ben sana var ya şu taraftan attım.
Kısa pasla başlayabilirler. Evet, hedef
Ya ama, ama yüz üçlük Dida'sı var adamın ya. Nasıl atayım?
ve top kontrolden çıkıyor.
Ben sana nasıl attım o zaman?
Oğlum benim kalecim doksan yedilik.
De Bruyne.
E tamam. Benim bir de
Oh!
doksan dokuz
Gördünüz mü şutu?
Güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Arkadaşlar benim attığım çok güzel bir gol.
Evet bu arada hakkı var.
Ya önemli anlarda yayınlayacağım.
Hakkı var arkadaşlar.
Fenerbahçe için kontratak
Ya e, bu arada ben size bir şey soracağım.
alıyor.
E, biz nasıl video attığımızda fotoğrafını şey yapabiliyoruz?
Vazgeçmeyeceğinden de eminim. Şunu biliyor. Sarı kart.
Evet bu arada suçu biliyor. Aa, ay giriyordu.
Uzaklaştırın.
Vinicius Junior.
Hayır.
Kazanmayı kafaya koydukları belli. Yaklaştılar da ama daha kaç fırsatları olacak acaba? Gerçekçi olursak belki bir.
Yani.
Hayır. Hayır.
İlerleyecek bir yol buldu.
Aa.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. İlerlemenin yolunu buldu.
Tuz yok mu ya?
Büyük şans.
Gol.
Yes! Yes!
Pedri.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyoruz.
Biri gol sandım.
Arkadaşlar.
Ben gol dedim.
Zafer golü.
Evet. Gerçekten ilk gol sandım.
Alex Grimaldo. Alex Grimaldo. Sol kanatta
Bir saniye Ercü.
Oldu.
Tamam.
başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Messi aradan gönderiyor.
Evet.
Mbappe.
Hayır ya.
Mbappe üç iki.
Hayır ya.
üç iki.
United'ın golü.
Arkadaşlar bu maç benim hakkımdı ya.
Ya <laughs> benim bak.
Basan hedefi.
Ben yendim ama.
En doğru hedefi buldu.
Bak üç iki bitireceğim dedim.
Sonunda geldi.
üç ikide.
Bence artık karşılarındaki en büyük tehlike yorgunluk.
Daha fazla şey yapmam.
Vücudun pili bitince kafaya da enerji gitmiyor.
Ya ama ya.
Konsantrasyon çok önemli.
Adam kafayla giriyor ya.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Hadi.
Messi!
Ay yes! Yes!
Ne kadar pahalıya patlayacak bakalım. Atılacak
Arkadaşlar ben yeneceğim.
umut veren bir
Skor tahmin edenlere, yani skor demeyeyim de e, maçın kaç kaç biteceğini bulanlar.
tabii devamını getirebilecekler mi göreceğiz. Cristiano!
Yes! Hayır! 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 üç üç.
Üç tane
Penaltıları açtın mı?
Dışarı kaçmayayım.
Penaltıları açtın mı? Üç penaltıları açtın mı?
Talihsizliğinden faydalanıyor.
Açtım.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Hayır. Aldım.
Gerçek bir Foden!
Ah!
Kaleci şaştı. Müthiş bir
Arkadaşlar. Tam yeneceğim dedim, gol yedik ya.
Ne ne?
Of.
Alex Grimaldo.
Kıyma da aldım yanına. Yürü ya. Al dedin ya bana.
Yok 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 yok. Mbappe senin. Yes.
Son bir deneme. Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Pilav mı?
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Hayır arkadaşlar. Aa, rövaşatayla şey yapıyor bu.
Foden, Hernandez, Pedri, Mbappe kurtulmayı başardı.
Ya. Yes.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Sen bu hastalığa gelmeyecektin.
Kime diyorsun anne?
Babaannene diyor.
Ya arkadaşlar.
Sen bu hastalığa gelmeyecektin. Dedim ya sana hastayız diye.
Arkadaşlar e, bu arada e, bu maç berabere de bitebilir.
Ben yaklaşmayayım sana da.
Biz uzatmalar sevmiyoruz. O yüzden uzatmaları açmadık. Penaltıları açtık. E,
Karşı atak şansı. İlginç bir top geldi.
e, nokta nokta nokta.
Gel sana bir şey olmuyor. Bak tamam mı?
Aldılar. Can sıkıcı bir durum.
Pedri ya bir sal sen.
Pilav oldu koyayım mı?
Beni bir sal.
Oyunu iyi açtı.
Bunlara pizzayı atayım ben de bitsin.
E, arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz yemek ne?
Bir yol buldu.
Tamam ben atarım seni.
Şahane bir müdahale.
Pizzayı atayım mı?
Ya
He? Pizzayı atayım da pişsin.
arkadaşlar şimdi hata çıktı. Vini. Vini, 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 Vini. Ben de?
Pizzayı atayım mı şimdi?
Hayır. Hayır. Hayır.
Ecza.
Hayır.
Bu maç benim hakkım. Arkadaşlar bu maç benim hakkım.
Aldım ben.
Benim hakkım bu maç. Senin değil.
Orada Ne yapacağız mı sana?
Benim hakkım.
Ha, salata yaparız. Var ya. Nerede var? Yok mu evde?
Alacağım.
Yaptım ben onları. Ay kafam kaldıramadım.
Şimdi penaltılara geldik.
Var ya var. Var mı yok?
He? Taze soğan mı yapıyorsun? Neyi?
Hadi Kane, hadi Kane.
Taze soğan yok ki evde.
Yes!
Havuçla.
Kaleci bakışmadan
Ee, hemen marulla havuç.
erken elde etti.
Kesin ortaya
Ha, rendeleyi verdim, verdim ben o gün. Yediler öyle.
Hadi ne olur. Yes! Yes, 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 yes.
Ben burada tatlandırmadım, güzel yap.
Kim abla ortaya yaptı?
Evet, eşitliği yeniden sağlama fırsatı.
Bak, buralarda gördüğün bardaklarla su içme.
Ah.
Tamam mı?
Baskıya etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum. Dikkat hiç dağılmadı.
Yukarıdan temiz bardak al, temiz bardakla iç.
Penaltısı için sahneye çıkıyor.
Bak be.
Yes! Attım attım.
Müthiş vuruş. Gözlerini kaleciden hiç ayırmadı.
Grip hapı içersin. Gene grip hapı.
Durumu eşitleyebilirler.
İçtim ya, içiyorum ya. İçiyor musun?
Bu ne özgüven böyle? Hiç tereddüt etmedi.
Havuç nerede?
Vinicius Junior. Üçüncü
Şimdi winner.
Ben bir de önceden başladım içmeye.
Winner.
Kuvvetli olmak gerekiyor.
Havuç nerede?
Kaleye gelen penaltı iyi penaltı.
Bak bir tane burada.
Fenerbahçe penaltılara denge getirmek
Bütün almışsın. Ayrı ayrı alsana ya bunları. Neyi? Pizzayı.
Hadi.
Yoktu.
Aa, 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 aa.
Kaleciden hiç ayırmadı.
Dingi ding.
Var.
Na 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 na.
İki tane ötekinden var. Havuç var mı evde? Havuç var evde. Bir sürü havuç var evde. Dur ben vereyim.
Ah!
Dur ben vereyim.
Yes.
Maçı kazandıracak penaltıda baskı ağır geldi.
Arkadaşlar.
Limon da var ama.
Vurmayı başaramadı.
Al. Limon da var.
Hadi.
Al bu da yanında bunlar da.
Yes! Atarsam kazanıyorum.
Neyse bunlar ayırır.
İşte karşılaşmayı
Bu maç benim hakkım. Sola.
Limon suyu limon.
Yes! Şöyle maç maç skorunu göstereyim.
Orada sıcak çay gayet güzel çıkıyor.
üç üç. Ve görüşürüz arkadaşlar.